Araştırdık. Kurcalayınca karşımıza hırsızlık dosyaları çıktı. Doğru mu arkadaş?
Çıktı, ben iftira atıldı dedim. Ben inkar etmiyorum.
Bilmem iftira atanı şunu bunu. Ben dosyayı söylüyorum. Dosyada suçlama hırsızlık diye yazıyor. Doğru mu Veli?
Evet.
İftira ise gidersin mahkemede iftira olduğunu ispatlarsın.
Evet.
Sonra baktım niye ceza almadığına. Bir rapor var dosyanın içinde. Cezai müeyyidesi yoktur yazan bir rapor var.
Şimdi biz yani
Hangi durumlarda veriliyor rapor Veli?
efendim
Hangi durumlarda veriliyor o, o rapor? Ha, V'yi kaydır D koy.
kaz, kaza olayında benim aklım dengem kaçtı.
Adına.
O zaman yani rapor alındı. Ben inkar etmedim.
Senin cezai müeyyiden yok. Akıl hastası olarak tanımlanıyorsun sen çünkü.
E şimdi
Veli. Yani bari sen bana gol atmaya kalkma be kardeşim.
yani bir tamam. Yalçın abi biz yani dolandırıldık burada. Hakkımızı biz aramayalım mı şimdi?
Ben onu konuşmuyorum. Başka bir şeye geldik şimdi biz.
Tamam.
Konu başka bir yere geldi.
Tamam.
Veli Veli'yi görünce sopasını saklamış. Ben de veliyim, sen de velisin. Öyle anlaşalım. Olur mu Veli? Bak şimdi. Bak. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ben. Sen evlenmek için nikah memuruna gittiğinde raporun olduğunu niye söylemedin?
Evet. Evet.
İşine gelmedi. Unuttun mu?
Raporum olur da ama eşimin raporu öyle rapor yok.
Beni dinliyor musun hocam? Sen nikah memuruna gittiğinde, oradan da sağlık kontrolüne gittiğinizde raporun olduğunu niye söylemedin?
Evet.
Unuttun mu? Unuttuysan unuttum de abi.
Yok, raporum, raporum olduğu biliniyordu benim. Niye bilinmesin? Raporum olduğu biliniyordu.
Öyle mi? Yani senin hırsızlıktan dolayı hapse girmeyecek kadar cezai müeyyide almaz raporun var ama o nikah memuru buna rağmen senin evlenmene izin mi verdi?
Bana nikah yapıldı. Normal nikah yapıldı. Şu anda benim eşim e, Derin diye okunuyor soy ismini. Benim bu şeyde bir
Aa.
Sen benim ne sorduğumu çok iyi anladın da Veli.
Al al. E işte.
İşine gelmiyor şu anda benim sorduğum soru. Dur.
Yalçın abi
Dakika.
Efendim Yalçın abi.
Kızım bak Veli yakışıklı çocuk ya. Gel ben araya gireyim barıştırayım sizi.
Yok, istemiyorum.
He?
İstemiyorum.
Bir konuşalım, bir derdiniz sıkıntınız varsa ben abilik yapayım he.
Yok, istemiyorum bu saatten sonra Yalçın abi.
Ne oldu birdenbire, sevgi mi bitti çocuğa?
Yok, çok yalanlar söyledi bana.
Hı.
Çok yalan söyledi. Hatta yaptıkları Veli'den evlenmiş, bana bekar olduğunu söyledi.
Ne söyledi?
Hatta üç çocuğu da varmış, evliymiş. Bir de üç tane çocuğu varmış.
Anam kim? Kaç?
Üç.
Veli senin üç tane çocuğun mu var?
ben ben bilmiyorum.
He? Ha, sen bilmiyorsun.
Evet, öyle kandırmışlar işte. Annesi babası böyle söylemiş.
Dur bakayım bir dakika dur.
Ne, kendi, kendi söyledi, kendin.
Şunu...
Annem babam değil, sen söyledin Veli.
Veli Allah'ını seversen bir kalk. Ha, otur tamam bırak Veli şunu bana. Dur canım benim. Ha, gel canım gel. Gel güzelim. Gel koçum. Ha. Hadi. Bırak oynama Allah'ını seversen Veli.
Refika bu Refika.
Ben
Veli bir dur.
Dur Refik.
Senin üç tane çocuğun mu varmış Veli?
hayır. Hayır.
Kazara filan.
Yok efendim, ne gelsin?
Ne çocuğu?
Sen daha önce hiç evlendin mi Veli?
Yok ya. Nereden evlenmiş?
Veli gözümün içine bak Veli. Sen daha önce hiç evlendin mi evlenmedin mi? Bana bir söz verdin. Eğer dürüst olacaksan sana yardım edeceğim. Yoksa edemem. Evlendiysen söyle, ne var bunda?
Yok tamam söylerim de benim öyle evlenme çocuğum falan olmadı ki ya. Annesi babası söylüyor bütün bunları benden caydırmak için.
Sen daha önce hiç evlendin mi Veli? Kulağıma söyle. Dur kapatayım, kulağıma söyle. Hadi söyle.
Ya kulakla ne ilgisi var? Tamam.
Evlendin mi evlenmedin mi?
Tamam evlendim hadi.
Ablası söyledi. Ablası evli olduğunu söyledi. Halis ablası.
Biliyorum kızım, akrabalarla biz de konuştuk da Veli unutuyor. Değil mi Veli? Oluyor. Bende de oluyor arada sırada.
Unuttu, unuttu falan için değil.
Gelmezdim buraya bilseydim.
Yalan söylüyor her zamanki gibi.
Kızım dinle Veli.
Dürüst de
Şimdi gözünü seveyim Veli, evlilik unutulmaz. Yok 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 dedi, şimdi diyorsun ki var. Eski eşini bağlayacağım, mahcup olacaksın. Üç çocuk unutulur mu lan?
üç çocuk yok ama olmadı ki.
Bir çocuk mu var?
Vallahi olmadı. Benim çocuğum falan olmadı. Yalan söyleniyor. İftira.
Ha, evlilik de yalandı az önce. Sabıka da yalandı Veli.
Bunun bununla ne alakası var?
Ben seni göndermeyeceğim. Programa danışman alacağım.
Ya al. Yan.